Ekosistem canlı ve cansız varlıkların birbirleriyle uyum içinde oldukları ortamın tümüdür. Ekosistemin içinde canlı ve cansız varlıklar aynı ortamda olsalar da varlık döngüleri çok farklıdır. Cansız varlıklarda ayrışma ve taşınma ile yeniden form kazanma şeklinde tanımlayabileceğimiz madde döngüsü en başta gelen özelliktir. Canlılarda ise besin zinciri ve besin piramidi ile madde döngüsü en başta gelen özelliklerdendir. Tüm bu olaylara ekosistem, tüm bu olayların döngüsüne ise ekolojik döngü denir. Ekosistemin durumu ise en çok canlıları etkiler çünkü yaşamın sona ermesi ya da devam etmesi buna bağlıdır. Ekosistem en küçük, en dar çevreden en geniş çevreye kadar iç içe bağlantılıdır. Bir ağacın kökleri altındaki çevrenin de kendine has ekosistemi vardır. Tüm gezegenlerin birbirleriyle uyumlu olmaları da bir ekosistemdir. Ekosistem her alanda olduğu için büyük ve küçük ekosistem bozulmaları olabiliyor. Özellikle küçük çaplı ekosistem ve ekosistem bozulmaları sayısızdır. O kadar çoktur ki evinizdeki bir saksı düşüp kırılsa bile saksının içindeki ekosistem bozulmuş olur. Şimdi dünyada yaşanmış ekosistem temelli büyük sorunlara ve bu sorunların birbirine bağlı sebep ve sonuçlar sıralamasına detaylı bakalım. İşte ekosistem bozulmasına 10 örneğimiz. 1. Dinozorların neslinin tükenmesi. Yeryüzünün gelmiş geçmiş en büyük canlıları dinozorların neslinin tükenmiş olması bir zamanların ekosistemin değiştiğini gösterir. Günümüzde dinozor neslinin olmaması, dinozorların zamanında yaşam ortamının ortadan kalkmasına işarettir. 2. Buz Devri. Buz Devri animasyon filminden de esinlenebileceğiniz buzul çağı kendine has bir ekosisteme sahip. Günümüzde bu ekosistem ortadan kalkmıştır ya da kutuplara doğru çekilerek alan ve ekosistem daralması yaşanmıştır. Dönemin canlı türleri ve çevre şartları ortadan kalkmıştır. Ekosistem birbiriyle bağlantılı sistemdir ve buzullaşma ya da buzulların erimesiyle canlıların göç etmesi ya da bazı türlerin yok olması birbirini takip eden olaylardır. 3. Çekirge istilaları. Zaman zaman haberlerden duyarız çekirge istilalarını. Özellikle kurak ya da yarı kurak bölgelerde bu tür olaylara daha fazla rastlanır. Bu durumun iki açıklaması vardır. Bunlardan birisi çekirge sürülerinin mevsimlik göçleri, bir diğeri ise ekosistem bozulmasıdır. Çekirge istilasının farklı bölgede olağandan farklı şekilde görülmesi ekosistemdeki bir aksaklıktan kaynaklanır. Haberlere göre bir defasında Mekke şehrindeki Kabe'ye çekirgeler basmıştı. Bu durum Kabe'de normal sayılan bir durum olmadığı için ekosistem sorununa örnek gösterilebilir. 4. Küresel ısınma. Ekosistem bozulmasına en büyük örnek küresel ısınmadır. Küresel ısınma dünya ekosistemini etkileyen ve buna bağlı olarak daha birçok alt ekosistemi etkileyen bir olaydır. Günümüzün en ciddi sorunu olan küresel ısınma iklim değişikliğinin sebebidir. Dünya iklimlerinin değişmesi canlıların göç etmesine ya da ölmesine sebep olur. 5. Buzulların erimesi. Küresel ısınmanın bir sonucu olan buzulların erimesi günümüzün en bilindik ve en kolay anlaşılır ekosistem bozulmasıdır. Hemen hemen herkes bir şekilde küçük buz parçaları üstünde kala kalmış kutup ayısı fotoğrafı görmüştür. Bu fotoğrafta kutup ayısının yaşam alanının bozulduğu net şekilde anlaşılıyor. Bu bize o coğrafyanın ekosisteminin bozulduğunu gösterir.
Buzulların coğrafyasında ekosistemin bozulması sadece kutup ayılarını değil, bölgedeki her şeyin normal düzeninden şaştığını gösterir. Buzulların erimesiyle buzul üstünde yaşayan hayvanlar ayak basacak yer bulamaz. Kim bilir, belki suya düşüp köpek balığına yem olacaklardır. Belki de köpek balığının yeni avı bunlar olunca eski av aşırı derecede çoğalacak ve bunlar daha küçük balıkları yiyecek. Yani ekosistemin bütün zincirleri değişecek. 6. Balinaların göç etmesi ya da yok olması. Balinalar zaman zaman ekranlarda gündeme gelir. Bazen toplu balina ölümleri, bazen balinaların farklı coğrafyaların sularında görülmesi şeklinde haberler duyarız. Balinalardaki bu farklı durum ekosistemdeki arızaya işaret eder. Bu arıza belki iklim değişikliği, belki okyanuslardaki kirlilik ya da belki açlıktır. Sonuçta ekosistem dengesindeki bir bozulmaya işarettir. 7. Ormanların yok edilmesi ve yok olması. Ekosistemi bozan en büyük etkenlerden biri ormanların tahrip edilmesidir. Ormanların tahrip edilmesi ekosistem bozulmasının sebebi olsa da ekosistem bozulmasına örnek de olmaktadır. Bu insan eliyle yapılan tahribattır. Ayrıca ormanların doğal yollarla yok olması da vardır ve bu ekosistemdeki bazı sorunlar olduğunu işarettir. Ormanların doğal yollarla yok olması küresel ısınma sebeplidir. 8. Canlı türlerinin neslinin tükenmesi. Bir günde binlerce canlı türünün nesli tükeniyor. Canlı türlerinin neslinin tükenmesi bazen ekosistemin bir parçasıdır ve normal bir seyirdir. Yani bu durum doğanın olağan işleyişidir. Ancak bazı türlerin yok oluşu ekosistemin bozulmasıyla ilgilidir. Şöyle ki arılar yok edilirse ekosistem bozulur. Çünkü arılar bitkilerin polenlerini taşıyarak bitkilerin çoğalmasını sağlar. Arılar olmasa bitkilerin yok olmasıyla devam eden bir zincirleme ekosistem bozulması başlar. Ancak bazı türlerin yok olması doğanın olağan seyri olup ekosisteme zarar vermez. Tam tersine ekosistemin bir parçasıdır bu durum. Canlı türlerinin yok olmasıyla ilgili ekosistem bozulmasının baş aktörü insanlardır. Ayrıca unutmamak gerekir ki dünyada daha keşfedilmemiş milyonlarca tür vardır. 9. Hastalıklar ve salgınlar. Ortaya çıkan hastalıkların bazıları ekosistemin zarar görmesiyle ilgilidir. Yine bazı salgınlar da bununla ilgilidir. 10. Çevre kirliliği. Çevre kirliliği ekosistemi bozan bir etkendir. Ayrıca çevre kirliliği ekosistemin bozulduğuna da işarettir. Marmara Denizi'nde bir yıl boyunca görülen ve deniz salyası adıyla bilinen müsilaj sorunu Marmara Denizi'nin ekosistem sorunu yaşadığına işaret olmuştur. Bu sorunun asıl sebebi deniz kirliliği olsa da müsilaj bize denizde sorun olduğunu göstermiştir. Ayrıca denizin kendi ekosistemi bir takım kirliliğin üstesinden gelebilirken normal dışı seyreden bir durum ekosistemde sorun olduğunu işaret eder. Müsilaj deniz bitki ve mikroorganizmalarının ürettiği bir salgıdır. Bu salgının olağandan fazla görülmesi deniz ekosisteminde bazı aksaklıklar olduğunu gösterir. Çevre kirliliğinin ekosistem örnekleri oldukça fazladır. Çevre kirliliği çok geniş kapsamda ele alınabilir. Kara, deniz ve havada gözlemlenebilir. Olağan dışı pek çok sorunun temelinde çevre kirliliği bağlantısı olabilir.